Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Rönesans dönemi İtalya'sının önemli düşünürlerinden biri olan Jacopo Zabarella'yı ele alacağız. Zabarella özellikle bilimsel yöntem üzerine yaptığı çalışmalarla tanınır ve bu alandaki katkıları modern bilimsel düşüncenin temellerini atan önemli unsurlardan biri olarak kabul edilir. Ayrıca Aristotelesçi felsefenin Rönesans'taki canlanmasında da büyük bir rol oynamıştır. Bugün Zabarella'nın yaşamını, felsefi görüşlerini ve bilimsel yönteme yaptığı katkıları inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Genç adam, Jacopo Zabarella kimdir ve bilimsel yöntemin gelişimindeki rolü nedir? Onun bilimsel yöntem hakkındaki düşünceleri nasıl bir etki yaratmıştır? Jacopo Zabarella, merhaba genç adam. Ben Jacopo Zabarella, 1533 yılında Padova'da doğdum ve hayatım boyunca bilimsel bilgi ve felsefe üzerine çalıştım. Bilimsel yöntemin, insan bilgisini sistematik bir şekilde elde etmenin en güçlü yolu olduğuna inandım. Bilimsel bilgi, gözlem ve akıl yürütmenin birleşimiyle elde edilir. Bu yaklaşım modern bilimsel yöntemin temelini oluşturur. Bilimsel bilgi iki aşamadan geçer. Önce gözlemler yapılır ve veriler toplanır. Ardından bu verilerden hareketle genel ilkeler ve yasalar çıkarılır. Bu yöntemin sistematik bir şekilde uygulanması, bilginin güvenilir ve doğru olmasını sağlar. Genç adam, Aristotelesçi felsefenin Rönesans dönemindeki canlanmasında önemli bir rol oynadınız. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Jacopo Zabarella, Aristoteles'in öğretileri doğa felsefesi ve mantık açısından son derece değerlidir. Ben, Aristotelesçi düşüncenin modern bilimsel düşünceye giden yolda bir temel oluşturduğuna inanıyorum. Mantık, doğru düşünmenin anahtarıdır ve bu nedenle bilimsel yöntemin en önemli bileşenlerinden biridir. Aristotelesçi mantık, analitik ve sentetik yöntemler üzerine kuruludur. Bu yöntemler, bilimsel düşüncenin temel yapı taşlarını oluşturur. Analitik yöntemle bir problemin nedenlerini ve ilkelerini araştırırız. Sentetik yöntemle ise bu ilkelerden sonuçlar çıkarırız. Bu yaklaşım, bilimsel bilgiye ulaşmanın en etkili yoludur. Genç adam, De Methodis adlı eserinizde bilimsel bilginin nasıl elde edilmesi gerektiğini tartıştınız. Bu eser, bilim dünyasında nasıl bir etki yarattı? De Methodis, bilimsel yöntemin sistematik bir şekilde ele alındığı en önemli eserlerimden biridir. Bu eserde bilimsel bilginin nasıl elde edilmesi gerektiğini, gözlem ve deneyin rolünü ve bu bilginin nasıl sistematik hale getirileceğini tartıştım. Bilimin amacı, evrendeki düzeni ve işleyişi anlamaktır. Bu eser, bilimsel yöntemin nasıl uygulanacağını göstererek, Rönesans dönemi boyunca ve sonrasında bilimsel düşüncenin gelişimine önemli bir katkı sağlamıştır. Bu nedenle bilimsel yöntemin insan aklının en büyük başarılarından biri olduğunu söyleyebilirim.
Zabarella, hayatınız ve bilimsel yönteme yaptığınız katkılar gerçekten ilham verici. Özellikle bilimsel bilginin elde edilmesi konusundaki düşünceleriniz modern bilim için bir temel oluşturdu. Sizi daha fazla tanımak ve düşüncelerinizi keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Başka sorularım olduğunda sizi tekrar bulabilir miyim? Elbette genç adam. Her zaman burada bilimsel yöntemin önemini ve doğru düşünmenin gerekliliğini anlatmak için olacağım. Unutma, doğayı anlamak insan bilgisinin temelidir ve bilimsel yöntem bu bilgiyi elde etmenin en güvenilir yoludur. Bu yolculukta seni desteklemek için her zaman buradayım.